Herkese günaydın. Saat şu an... Ay çok üşüdüm. İnce giyindim galiba. Saat şu an tam altıyı on sekiz geçiyor. Bilin bakalım biz nereye gidiyoruz? Doğru tahmin ettiniz. Tabii ki Çanakkale'ye bakmaya gidiyoruz. Artık bugün ıı, yani bir artı bir mi tutarız? <laughs> Gecekondu mu tutarız? Çatı katı mı tutarız? Yani artık bugün kesinlikle bir ev tutup bulmamız gerekiyor. Yani şart. Ne olur bize dua edin. Birazdan yola çıkacağız. Gidiyoruz biz şimdi, yola çıkıyoruz. Öpüyorum sizi. <laughs> Konuşacak bir şey gelmedi aklıma. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Sen konuş. Tutacağız mı bugün ev?
Benim bakacak halim yok. Ne konuşuyoruz? Zor bakıyorum yani.
Bugün ev tutacağız mı?
Bugün ev tutacağız herhalde artık.
Geçen bir videoda bir şey yazmış. Çok tatlıydı. Şu an kahvaltı yapıyorsunuz. Sonra ne olacak ben de çok merak ediyorum. Heyecanla izliyorum yazmış.
Biz de bilmediğimiz için biz de çok merak ediyoruz.
<laughs> Ay, çok tatlıydı. Bakalım biz de çok merak ediyoruz. Ben feribota bindiğimde makyaj yapayım. Yapayım mı? Yapayım değil mi? Çok kötü yapıyorum. Az kaldı. Birazdan feribota gelmiş olacağız. Ondan sonra on dakika zaten. on dakika, on beş dakika.
Hesabı havale bir yıl e, klima ve üçlü ankastre set olarak bir taşınmaz var bedeli. E, başka ne gerekli burada bir şey yok. Heh, İBAN numarası bu. İş verilecek. E, bu kadar.
Yıllık değil mi?
Yıllık, bir yıllık. Bir yıllık.
Tamam.
Şöyle bakınız.
Evet. Herkese selam. İnanamayacaksınız ama biz ne yaptık? Söylemesin. Sen söyle. Bu güzel haberi sen ver.
Biz artık Çanakkale'li olduk. Evimizi tuttuk.
Ama
Ama elektrik idaresi ararken Selin bizi trafo merkezine götürdü. Trafo sadece direkler var. Elektrik direkleri falan var. Orada elektriği açmaya çalışıyoruz. Yetkili arıyoruz falan. Rezil rüsva olduk burada.
Ay biz, ben hiç açamadım kamerayı çünkü çok böyle bir böyle bir yoğunluk içine girdik. Bir anda ev, ev bir ev baktık. O evi tuttuk bir anda. Hiç içime sinmedi. Evi hiç beğenmedim. <laughs> Asla benim tarzım değil. <laughs>
Nasıl ya?
Gerçekten Çanakkale'de o kadar ev yok ki bana asla içime sinmeyen bir ev tutturdu. Yani gerçekten. Ama yapacak bir şey yok yani. O evi ben güzelleştireceğim bir şekilde. O evi yuva yapacak olan benim. <laughs> Hiç beğenmedim evi. Yani. Normalde bu akşam dönecektik İstanbul'a. Ama dönmeyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bu su, elektrik. TEDAŞ'mış adı işte. Aa, OYEDAŞ'mış.
Nerede TEDAŞ? Nerede TEDAŞ yazıyor Allah aşkına? TEDAŞ mı?
OYEDAŞ'mış, tamam.
Sen bizi trafolara götürdün, trafolara. <laughs> Trafoların içine soktun bizi. Elektrik çarpıyordu bize az kalsın.
Neyse işte. Normalde bu akşam altıda kapanıyor yazıyordu.
Kapandı mı ya? Abi kapandı mı?
Kapandı. Dörtte.
Dörtte mi?
altı yazıyor ama.
Ne işlem vardı?
Elektrik açtıracağız, yeni taşınacağız.
Şey mi? Abonelik mi?
Evet.
Şu karşı tarafa bakın ama onlar da dörtte diye biliyorum. Hemen arka binada şurada.
Tamam.
Şu sola dönün, sağ tarafta kalıyor. Bir de oraya bakın.
Tamam.
Tamam, sağ olun. Neyse işte normalde dönecektik bu akşam İstanbul'a ama
Dönüyoruz zaten ama Çanakkale etrafına dönüyoruz şimdi.
<laughs> Mesut sen misin? Çok konsantre mi bozuyorsun şu anda?
Ya, bizi trafoya götürmeseydin belki buraya yetişebilecektik. Trafo ya, trafo.
Dörtte diyor, nereye yetişiyordun ya? Allah Allah. Neyse Mesut şimdi şeyi aldı. Elek- elektrik su işlerini halletmek için kaldık bu akşam. Bir daha git gel yapmayalım diye. Çünkü muhtemelen cuma ya da pazartesi taşınacağız. <laughs> Tipine kadraja girdi. <laughs>
Vallahi istemeyerek girdim. İçeriği gözetliyordum.
Ee, Mesut şimdi suyu üstüne aldı. Hmm, şimdi elektrik su, su, su israfı yapıp hep borç takacağım sana.
Niye ben anlamadım bilmiyorum. Şu do- dosyaları verir misin?
Aa, hala açık gibi duruyor aşkım, hadi git sen. Suyu üzerine aldı. Şimdi elektriği üzerine alacak. Bir temizlik şirketiyle anlaştık. Ee, gayrimenkulcü Sibel Hanım. Çok tatlı bir bayan. Çok yardımcı oldu bize. Ee, onun adı olduğu için de böyle indirimli güzel bir fiyat verdiler bize. Temizlik şirketiyle anlaştık. Baya böyle iki kişi gelip buharlı temizleyicilerle temizleyecekleri bir yoksa ben tuvalet banyoya çok tikliyim. Ee, ilk defa da bir eve kiraya çıkacağım. Ee, temizlik şirketiyle anlaştık. İşte evin birkaç eksiği var. Onlar halledilecek. Bir mobilyacı falan gelecek.
Uf, işte yarın onlar hallolur. Perşembe temizlikçi gelecek. Sibel Hanım ilgilenecek onlarla, sağ olsun. Böyle. Gösteremedim evi size. Ama yani bilmiyorum, gitmeden bir daha anahtarı falan alabilirsek ya da bir daha girebilirsek. Çünkü çok ani oldu. Tutmayacağımı falan düşünüyordum hatta ama tuttuk bir anda. Şey yapacağım yani. Çekmeye çalışacağım size eğer gidersek. Aşkım biz eve bir daha gider görür müyüz evi? Alırız değil mi anahtarı? O ev bizim sonuçta.
Hızlı hızlı gittim.
Evet.
Az kalsın kafamı cama vuruyordum. Kapıymış o.
<laughs>
İçeri gidişim derken. Ama maalesef.
Alamıyoruz yani elektriği.
Su yeter zaten ya. Elektrik de çok. Yarın sınavımız lazım ama.
İnternete de başvurmamız lazım. Benim elim ayağım kolum kanadım biliyorsun ki internet.
Tabii bilmiyorum. Yemek olmasın, internet olsun sana.
Ay sen ne yapacaksın? Sen sanki çok farklısın.
Ben de sanki eve telefonla mı oynuyorum hiç?
Sen taş olursun var ya.
Taş.
Sen o Truva'nın yanına senin heykelini dikerim.
Acıktım.
<laughs> ben, ben, ben de çok acıktım. Yemek yiyeceğiz biz şimdi. Öpüyorum sizi. Gelişmelerden yine haberdar ederim ama evimize gidersek mutlaka size bir
Evimize anahtarımız bile yok. Evimize nasıl gideceğiz?
alırız Sibel Hanım'dan. Mutlaka yarın bir boş ev turu çekeceğim size. Bu boş ev turu çekmeden gitmeyeceğim buradan. Yine aynı otele gideceğiz galiba bu akşam. Yanımıza da hiç eşya almadık. Mesut kalmayacağız dedi çünkü ama ben biliyordum böyle olacağını. Keşke onu dinlemeyip kendime bir çanta. Evet. Bir Çanakkale klasiği. <laughs> Mesut yine işçi. <laughs> Mesut yine işçilik yapıyor.
Doydum bile ben zaten.
Ne?
Doydum bile doydum.
Bak K F C yiyoruz yine. Seviyor musun K F C'yi?
Bayılırım.
Ay. Yemek yiyeceğiz. Çok acıktık. Sabahın yedisinde yediğimiz bir açmayla duruyoruz şu an. Öpüyorum size. Ve burası da Çanakkale'nin en büyük A V M'si. Zaten iki tane A V M var. Beni artık vloglarımda sık sık burada görürsünüz. Size buradan çekim yapacağım. Ne diyorsun Mesut? <laughs> Görmedim. <laughs> Allah. Fenty Young var, Fenty var, Suven var. Yaşasın ya, en sevdiğim markalar. <laughs> Odaya geldik şimdi. Birazcık telefonlarımızı falan şarj edeceğiz. Sonra böyle bir kahve almaya falan çıkacağız. Ya da aşağıda içeriz. Saçlarım bozulmuş yağmurdan. Şöyle göstereyim odamızı. Bu sefer beyaz oda verdiler bize. Şöyle şurada televizyon var. Bu sefer deniz görüyoruz bir de. Şöyle.
Manzaramızı da göstereyim. Aa, manzaramız çok güzel. Ay bakalım yarın da e, elektriği alacağız. İnterneti açtıracağız. Ondan sonra önümüzdeki cuma ya da pazartesi buraya taşınmış olacağız. Artık Çanakkale'liyiz. Çanakkale'lere buradan selam olsun. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni çok sevin ve bağrınıza basın, olur mu? <laughs> Şimdi ben birazcık telefonumu şarj. Sonra görüşürüz. Öpüyorum sizi. Uyuşuk Mesut'u zorla dışarı çıkardım. Yürüyor diye trip atıyor bir de. <laughs> Gel.
Sabah beşte uyandım ben.
Ha, ben beş buçukta uyandım çünkü.
Ben araba kullandım.
Ne yapabilirim? Ben de co-pilotluk yaptım. <laughs>
İnanamıyorum.
Buraya hazırlıksız geldik ya biz Mesut'un yüzünden. Hiç böyle pijamamız, makyaj malzememiz, diş fırçamız, hiçbir şeyimiz yok. Şimdi ben bir tane pijama altı alacağım kendime. Bir de makyaj temizleme mendili. Sonra Starbucks varmış burada.
Ben de şeyden resepsiyondaki çocuktan alacağım bir tane. <laughs> Zombon, pijama pijama.
Sonra kahve alacağız. Sonra odaya gideceğiz. Mesut'cum çok yorulmuş, uyumak istiyormuş. Sonra uyuyacak o. Ben de size sohbet ederim, ne yapayım? Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Görüşürüz sonra. Yani bu soğuk havada bile gayet kalabalık ve işlek. Şu an biz kordondayız. Çanakkale'nin tam merkezinde. Çakma Truva'nın olduğu yer. Kahve içiyoruz aşkımla. Burası da hemen böyle cadde. Şurası ne binası acaba? İl Kültür ve Turizm.
Tarihi, tarihi bir bina.
Hemen onun yanında da bizim şurada otelimiz var. Kendime dışarıdan pijama aldım. Yani eşofman pijama şöyle. Ay. Ay. Şimdi geldik odaya. Ya size ne göstereceğim bakın. Aa, düşürüyorum. Mesut bana ev hediyesi aldı.
Starbucks'tan böyle Türk kahvesi fincanı aldı bana. Canım kocam ev tuttuk, ev hediyesi olsun dedi. Çok tatlı değil mi? Çok beğendim bunları. Zaten Türk kahvesi içmeyi çok severim. Ay. Şimdi birazcık dinleneceğiz artık. Yarın sabah görüşürüz. Öpüyorum size. İyi geceler. Günaydın. Ay Danla Bilic gibi dedim değil mi?
Ne?
Aa, selamlar yapıyor neyse. Benim içimden öyle geldi. <clears throat> Kalktık, kahvaltımızı yaptık, otelden çıkışımızı yaptık. Hava inanılmaz kötü, inanılmaz soğuk.
üç derece şu an.
Biz Leyla gibi giyindik tabii gelirken dün. Çok kötü. Çok üşüdük. E, bu ev de çok güzelmiş Mesut, baksana. Ya dışı böyle evleri çok seviyorum ya.
Kamil ev buymuş işte aşkım, bak hala kiralık geziyor. Verememiş kiraya.
Veremesin.
Ya adam ne yaptı ki bize? Niye böyle şey yapıyorsun?
İlgilenmedim bile sanki. Neyse. Mesut'cum.
Efendim.
Nasılsın?
İyi. Elektriği alacağım şimdi üstüme.
<laughs> Ben de bütün ışıkları yapıp sana yine boş takacağım.
Biliyorum, fark ettim onu.
<laughs> Ay, şimdi elektriği üstümüze alacağız. Önce elektriği halledelim dedik. Sonra doğalgazı alacağız. Gerçi merkezi sistem ama sadece ocak mı ne böyle şeyliymiş. Ondan alacağız onu da.
Doğalgaz.
Ee, son olarak da internete başvuracağız. Sonra hızla eve gideceğiz. Ikea'ya gideceğiz. Bakın bak, Çanakkale'den Ikea turu yaptıracağım size buradan. Ta İstanbul'a gideceğim, Ikea turu yapacağız. Sakın videomu kapatmayın tam ortasında. Ondan sonra Ikea'dan e, şimdi benim evim iki artı birde üç artı bire geçtim ya, misafirlerimin yatması için şöyle bir sofa, böyle yataklı divan gibi bir şey bakacağız. Ondan sonra oğluşumuzu alıp akşam evimize kapanışı yapacağız. Allah izin verirse kazasız belasız. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bunu Merve Emre Altaş nedir ya? Tutma yamuk. Açıyorum, hazır mısın?
Ben çekiyorum şu an.
Çekmiyor musun?
Çekiyorum.
Hazır mısın böyle?
Açabilecek misin?
Niye açamıyorum? Salak mıyım ben?
Bilmem.
Abi girer girmez mutfağa giriyorsun. Buraya kapı yaptıracağım mı? Ev sahibi, ev sahibi.
Aa, çaplı değilmiş hayatım, buraya kapı olur. O sen, o, aynen o senin gösterdiğin şeylerden olur.
Evet bak şuraya işte aynen. Tabii ki olur.
Alır mısın emaneti?
Biz evimize geldik. Ay bak yepyeni mis gibi boya kokuyor ya. Şimdi böyle kapıdan girer girmez mutfak karşılıyor bizi. Şöyle böyle dolapları, üst dolapları.
Ben e, bu hemen girişle mutfağı bölmek için şuraya mobilyadan camlı bir kapı yaptıracağım. Ev sahibiyle konuşup. Ev sahibi dedim, çok değişik geldi. Hemen böyle bu kapının girişinde sağda böyle salon var. Böyle bu şekilde giriyoruz. Hemen şöyle. Ben e, şurayı oturma alanı yapmayı düşündüm. Şöyle şurayı. Şuraya hemen şu karşıya ünitemi koyacağım. Şuraya beyaz koltuğum, lacivert koltuğum. Şöyle. Şuraya da yemek masası, oturma bölümü yapacağım. Buradan çıkıyorum. Hemen şurada misafir banyosu var. Misafir banyosu da benim şu an evimin banyosundan daha büyük. Karanlık olduğu için, elektrik olmadığı için şu an çok net çekemiyorum. Zaten yerleştikten sonra yeni bir ev turu çekerim muhtemelen. Buradan çıktıktan sonra yine bu holde şurada bir portmanto var. Ayakkabılık ve montlarımız için. Hemen ilk oda misafir odası olarak düşündük biz. Şöyle şurası. Burada evin kendinden yine böyle bir gömme dolabı var. Bu bizim işimizi çok görecek, çok kolaylaştıracak. Şöyle. Buraya da şu Ikea'nın e, sofasından alacağım. Dolap sığmazsa belki misafir dolabını da buraya bir yere koyabilirim. Hemen şurada yatak odası var. Şöyle giriyorum. Şöyle. Ev şu an sıcacık. Çünkü kaloriferler yanıyor. Burada bir ebeveyn banyosu var. Şöyle. Şurada yine fazladan bir balkon var. Ev sahibi kapamış burayı. İyi olmuş. Ben burayı böyle ardiye gibi kullanırım. Fazlalık. İşime yaramayan her şeyi buraya koyarım. Bu da güzel oldu bence. Hani en başta sevmedim ama galiba şu an yavaş yavaş ısınıyorum evime. Burasını da Aliş'in odası diye düşündük. Yatak odasına en yakın yer Aliş'in odası olmalı çünkü. Burası da böyle.
Böyle. Böyle. Bakalım. Beğendin mi evini?
Evim çok güzel ki benim.
Allah Allah. Hemen evim diye sahiplendi ya ben.
Evim bak, anahtarım var benim evim, benim evim.
Ben niye sahiplenemiyorum hemen?
Şuraya bir kapı bitti.
Balkona çıkmadık. Balkona çıkalım.
Balkonumuz da kullanışlı. Oraya masamızı atabiliriz. Masamızı.
Açar mısın aşkım?
Yemek masamızı.
Yalnız e, iki cepheli burası. E, ön tarafa bakmıyor bizimki, arka tarafa bakıyor ama aslında caddede, yani binanın da iki girişi var. Bir şurada aşağıda bir girişi var. Bir de tam cadde üzerindeyiz biz. Buranın en işlek caddesi miydi?
Atatürk Caddesi yani işte geniş yer.
En işlek caddesinden.
İki tane caddesi var zaten büyük. İk, ikisinden birisi.
Aynen. Tam e, <laughs> misafirlerimize adres vereyim. Tam Remax, Çanakkale Remax'ın Troya'nın karşısında evimiz. Burada bir de böyle balkonumuz var, çok tatlı. Şimdilik öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Şu an bilin bakalım ne oldu. Yolda kaldık. Lastik patladı. Hem de yarıldı. Arabada stepne de yokmuş. Bu araba yeni bir de. Yeni arabada nasıl stepne olmaz ya? Resmen Keşan'la Gelibolu arası, yani yolda ne girmiş olabilir ama resmen parçalandı lastiği. Şöyle bir yolun ortasında kaldık şu anda. Mesut'cum da içeride çaresiz bekleyiş içinde. Yol yardımı aradık şimdi. Yetkili servisi. Göndereceklermiş ama en iyi ihtimalle bir saat içinde geliriz demişler. Bir saat dediler aşkım.
Evet evet müsait.
Morali bozuldu. Baksana şuna. Mazlum mazlum duruyor. Az önce diyor ki iyi tarafından bakalım olaya diyor. En azından askerin önünde kaldık. Belirgin bir yer. Tam karşımızda askeriye var da onun önünde kaldık. Keşan'la Gelibolu arasında bir yerdeyiz. İşlerimiz, planlarımız vardı ama yapacak bir şey yok. Kaldı hepsi. Şu an tek dileğimiz sağ salim eve gitmek. Hava da çok kötü çünkü. Ay ömrü hayatımda ilk defa çekiciye de biniyorum. <laughs> Çekiciye de bindim demem artık. <laughs> Ay. Ay düşeceğiz galiba.
Nereye gideceğiz?
<laughs> Hatta.
Keşan'da Akça akaryakıt var. Onun lastik hizmeti var. Oraya yönlendirdiler.
Ha.
Sol tarafta var ya Keşan'da.
İyi Keşan'a gideceksin.
Aşkım hadi araba kullanmayacaksın Keşan'a kadar.
Bağlayabilirsin arabayı.
Rahat gideceğim ya.
Ne?
Kafam rahat. Ne diyorsun çekici?
<laughs> Oh!
Sigaramı yakarım.
Bak bak gördünüz değil mi? Az önce beş karış suratla oturuyordu. Bu böyle işte. Bu böyle bir şeye moral bozulsun, suratsız, çirkef, iğrenç bir şey.
Gelelim mi oraya? Dur. Hadi yürü gidiyoruz oraya.
Nereye?
Adam yani.
Ben gelmem ya.
Bağlayacak arabaya, gel gidelim.
Kamyona gidiyoruz biz, bay bay.
Burada daha rahattır.
Orada sıkmıyorlar o kadar.
Daha rahattır burada.
Lan burada nereye çıkacak?
Çekicili lastik taktırmaya geldik. Değişecek, takacaklar şimdi burada tamir için. Onlar dışarıda, ben üşümeyeyim diye ofise, ofis gibi bir yerleri var, oraya girdim. Neler geldi başımıza bir günde. Allah'ım ya Rabbim. Herkese selam. Dün en son lastiğimiz patlamıştı ve ben ondan sonra bir daha asla kamerayı açamadım. Ee, iki buçuk üç saatimiz de orada gittiği için tabii ki IKEA turu da yapamadık. Ikea'ya da gidemedik. O işlerimi bugün hallettim. Şarjım olmadığı için de çekemedim. Ee, videoyu kapatmak, size hoşça kal demek için açtım kamerayı şimdi. Şimdi annemlerle vedalaştım. <laughs> Evimize gidiyoruz. Hafta sonu karantinada ufak tefek toparlanıp pazartesi Çanakkale'ye gidiyoruz artık. Size hoşça kal demek istedim. Ee, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone olduktan sonra da zil butonuna tıklamayı unutmayın. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.